Herkese selamlar. Tekrardan geldik. Gene buradayız. Gene bir paket açılımıyla karşınızdayız. Evo'da hakkında çok fazla mesaj atan olmadı. 4 kişi falan attı herhalde. O yüzden yani bir videoluk bir parça olmadığı için şu an onu çekmiyorum. Ne zaman böyle bir 10 tane falan olursa o zaman çekeyim diye düşünüyorum. Ama o zamana da onların Evo'ları değişebilir. Ben gene de video çekeceğim zaman eski yollayanlara tekrardan mesaj atıp onlar hakkında da bilgiyi vereceğim. Şimdi kış jokerlerinin takım ikisi geldi. Tamam mı? Takım 2 çok da beğenen olmadı aslında. Yani beğenen insanlar da vardır ama bence çok da iyi değildi. Yani paket açılımından yana şansımız nasıl olacak tabii ki bilmiyoruz ama bekleyip göreceğiz. Gene her zamanki gibi paketlerimizle tabii ki buradayız. Güzel Evo'lar var mı dersen Evo'lar da yani Bruiser Evo gelmiş galiba. Onun dışında abi burada sezon yenilendi galiba. Evet, sezon yenilendi. Sezonda yani alacağız mı? Şimdi Totti öncesi alınır mı sezon alınabilir. Kaç gün abi sezonumuz? 34 gün. 34 gün sonra muhtemelen Totti gelmiş olur. Yani Totti gelir, evet. Paketlerimize genel olarak hızlıca bir bakalım. 80 çarpı 10 güzel başlıyor. Pardon, 82 çarpı 10 güzel başlıyor aslında. Ondan sonra burada bir deste ödülü var. Bunun dışında SP geliyor hemen. Bernardeschi güzel, hani çok böyle aman aman bir kart değil ama gene de bir Bernardeschi'yi severiz. 5 beceri mi gelmiş? Bakabiliyor muyum ona? Herhalde bakılmıyor. Tıklıyorum olmuyor çünkü. Burada gene bir deste ödülü var. Burada gene aynı şekilde 78 çarpı 5. Burada 80 çarpı 5. Bunlar satabilir bu arada. Burada var 81 çarpı 3. Yani gittikçe çok da yükselmiyor aslında. Yani ilk baştaki ödül çok daha iyi. Burada Vicario'yu bedava veriyor. Geliştirme geliyor Evo. Ne Evo'su abi bu? Şöyle ön izleyelim. Ne Evo'suymuş bu? Reaksiyon soğukkanlılık tiki taka veriyor. 87 rating diyor. Aslında bu Evo hani orta saha kartlara iyi olabilir. Onun dışında yani baktığın zaman burada HUD geliyor. O çok önemli değil. Paketimiz var. Gene 82 çarpı 2. Yani çok böyle aman aman şeyler var mı dersen burada bir paket var. 82 çarpı 3 çok gerekli şeyler değil. Burada bir Muzekim var. Driven'lı. Yani o zaman 15 levelli atıyorum ocağın ortasında alacağız. Çok da iyi bir kart değil bence. Zamana göre. Bence paketler çok daha mantıklı. Paketten yana şansımız yaver giderse daha iyi olabilir. Yani en sona kadar bir gideyim. Şu Evo'larda gene Evo'larımız var da sadece geliştirme yazınca tek tek girmek de istemiyorum bunların içine.
Premium'da neler veriyor? Burada bir Hendrik var. Çok gerek değil bence. En sonda ne varmış? Bisrof, Kai Havertz. Bak bu bir tık 89 olduğu için hani bir tık daha iyi olmuş bu mesela. Yani Totti zamanı da olsa gene kötü değil. Kötü değil o kadar. Kozmetik var. Kozmetik. Hep Evo var. Bayağı bir Evo var zaten. En sonda Völler veya De Rossi. Yani Völler'i normal alıyorsun. De Rossi'yi de alıyorsun. Aslında var ya bu yanda kim var abi? 86 çarpı 5. Ya bence bu alınmaz. Çünkü Totti çıkmaz abi. 86 satılabilir bir paket olması iyi. Mansiyonla çıksa çok önemli bir şey değil. Ama De Rossi'nin bu kartı her türlü yani bence çok rahat oynanır. Tamam mı? 3-3 1.84. Bak savunmada her şey var. Pigment Pass var bir tek. O biraz kötü. Batarya olması iyi. MDO'da tutucu var. MO'da da tutucu ve iki yönlü var. Tam benim istediğim tarzda. Yani bunun için premium alınabilir. Duruma göre bakacağız. Yani kısa bir premium'u inceledik. Alınır mı alınmaz mı diye. Şimdi paketler. Önce ufak bir player pick. Ben dünkü player pickleri açtım. Bir şey çıkmadı. Denedim şansımı. Video dışı çıkar mı dedim. Çıkmadı abi. Şimdi bunları açalım. Ondan sonra 82 10 falan filan bir gidelim bakalım neler alacağız. 89. Bayağı iyi. Yani ama şu 84'leri bu kadar seçmemiz de işte biraz üzücü oluyor. Niye biliyor musun? Yani abi 84 çok fazla var zaten. AKG'yi ben bu arada boşalttım. Ben ne yaptım biliyor musun? Ben kış jokerleri paketlerini biriktiriyorum. Bak bunu söyleyeyim pakete, yani şu an beni izleyenler varsa yani izleyen kazanır diyeyim. Biraz da öyle olsun. Abi kış jokerleri o biliyorsunuz ki 85 3 tane veriyorsun sana paket veriyor ya. Stok paketi. Gideceksin kış stok paketinden yapacaksın. Açmayacaksın. Totti zamanı player pick gelirse full player pick döneceğiz. Ben şu an biriktiriyorum abi. Kaç tane var? 3-4 tane var herhalde. Görürüz şimdi. Zaten ben gösteririm gene. Orada da gene söyleyeceğim aynı şekilde. Eğer bu sahneleri izleyen varsa kazanır abi. Hadi bakalım. Bunu da aldık. Şimdi paketlere geçiyoruz. Evet. Paketlerden yana şansımız var mı? Göreceğiz. Hani iyi şeyler almak istiyoruz tabii ki. Bu kadar kötü şeyler alırsak da Toti'de iyi şeyler alalım diyoruz. Hani o yüzden de En azından burada şansımız giderse orada şansımız artsın. Siz de yorumlara bir şey çıkartabiliyor musunuz? Yazın abi. Çünkü gerçekten iyi şeyler çıkartanlar da yazıyor arada ama yani kötü çıkartan da çok fazla kişi var. Şimdi önce promosyonda günlük gelenler var burada. Bir 10 paketi var. Bunu açalım. Bir şey alamadık. Sağlık olsun. Zaten buradan yani promo aldım mı dersen herhalde bir iki defa şey aldım ya. Bir 86 mı aldım, öyle bir şey aldım da çok da böyle aman aman bir şey gelmiyor zaten. Bunun amacı kulübüne oyuncu gelmesi. Walkout falan aldık, yalan yok. Walkout bayağı almışızdır. Ama genel olarak çok memnun eden şeyler vermiyor. Alanlar var mı? İlla ki var. Bak şu kadar 84'e attık kulübe. Bayağı bir doldu. Bunu da Team yoktu. O yüzden yaptım. Zaten 84 oyuncumuz bayağı var ki biraz önce de geldi. Bu oyuncuları da hani iyi bir şey çıkarsa diye yapıyoruz. Belki iyi bir TOTW çıkar da kadroya alırız ama çıkmama ihtimali daha yüksek tabii ki. Şimdi ben paketi açmadan tekrardan söylüyorum. Burayı izleyenler videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Paket açılımımız şu an tam anlamıyla başlıyor. Abi bir stok paketini şu an kulübünde 85 oyuncu herkese çok fazla var. Nereye basacağını bile bilmeyenler var. Bir stok paketine basıyorsun. TOTY zamanı player pick geldiği zaman gelecek. Gidip ona basıyorsun. Bu kadar basit. Bir stok paketini yapıyorsun. Açmıyorsun abi. Her şeyi aç. Onları açma. Bak çok lazım olacak. Çünkü niye biliyor musun? 40 tane oyuncu sana o zaman çok iyi şeyler getirebilir. Niye dersen şu an 78 artı player pick var ya, o zaman muhtemelen oyun biraz daha ileri seviye geldiği için 81-82 tarzı bir player pick gelebilir. O tarz bir şey gelebilir veya bu şu an işte 5 tane seçme var ya, o zaman mesela atıyorum 7 tane seçme gelebilir veya güçlü seçme olur ama rating fazla olur falan. Hani o yüzden böyle şeyleri kaçırmamak için o zaman da elinde herkes 82, şu an 82 var ya, o zaman 84 20 falan tarzı bir şey gelebilir. Herkes yüksek reytingli oyuncularla paketlerden toplayacağı için player pick'e millet 84-85 basmaya çalışacak. Bazıları da bunları niye basın deyip basmayacak. Biz bunları yaşıyoruz, görüyoruz. O yüzden en mantıklısı benim dediğim gibi hem kulübünde KKG tarafının dışında kulüp tarafında doldurursun. Kulüp tarafında TOTY zamanı paket biriktirmediğin sürece normal altın ve nadir altın, bu düşük reytinglerden bahsediyorum, kulübünde olmayacak. 2 kere 2 4 abi, bunu hani kime söylesem bilir. Çünkü ben diyorum ya şu an 82 10 paketi geldiği için herkesin kulübünde 82 üstü oyuncu var. Hatta çoğunda 82 de yok. Çünkü 82 her zaman atmıyor.
83-84 üstü oyuncu var. Hatta şu 2-3 gündür 85 20 85 2 geldiği için de çok 85 var kadrolarda. Yani bayağı bir yığıldı. O yüzden böyle bir şey yapmak çok mantıklı. Belki bu kadar uzatmamın bir gereği yoktu. Ama ben aklına girsin diye herkesin böyle uzun uzun anlatmak istedim. Çünkü gerçekten yardımcı olmak bizim işimiz. Söyleyebiliyorsak söylememiz lazım. Söylemiyorsak ayıp ederiz. Yani ben kazanırken kimse kaybetmesin. 6 tane varmış bende. Ben muhtemelen o güne kadar herhalde 15 tane falan yaparım diye düşünüyorum. Yani burada paketlerden bir şey almasak da artık Toti'de alacağız yani. Bilmiyorum. Totti artık bize şanslı gelsin. Yani burada almıyorsam Toti'de alayım bari. Bu arada 3 tane burada var. 3 de burada var ya. Daha bugünküleri de Sinekliği böyle açacağız. Merak etmeyin. Bugün bir şey almak istiyoruz artık. Payor. Arkası yok. Üstü. Yani Payor'un keşke promo olduğunda Payor'u çekebilsek. Ama kardeşimizi çekemiyoruz. Promo geldiğinde de Payor'suz bir promo oluyor. 82-10. Yolda biz ne zaman göreceğiz? Bu arada dündü galiba video dışı 81 çarpı 3 paketinden mi ne, 2 tane mi ne bir yerden gelmiş. Bir 81-3 bir de 82-3 mü öyle bir şey. Birinden Renard'ın promo kartını çektim. Diğerinden de walkout aldım. Yüksek bir şey geldi. Ben dedim ki abi videoda niye gelmiyor dedim ya bunlar. Videoyu kapattım. Bir önceki videoda. Videoyu kapattım. Aradan böyle bir 10 dakika falan geçti geçmedi. Ya dedim ki abi videoyu yapıyoruz. Videoda gelmiyor. Arkadaş dedi abi dedi böyle olur zaten dedi. Videoda da genelde gelmez dedi. Bak mesela 82 ondan walkout alıyoruz ama hem arkası yok hem promo değil. Hani şu anda bu kadar oyuncu varken hala gold kart gelmesi müthiş üzücü bir şey. Ama bir şey diyemiyorum. Totbi ver bari de 82 10'la 85 çarpı 2'yi yapalım hadi. Zabırt. Gene düz walkout. Dybala. Arkası Real Madrid mi? Hem videoda hala kalmışız gibi görünüyor. Hala geçen videodayız. Çok çok güzel. Lan 4 tane Arnold çektik. Bu videoda hala kaldığımız yerden devam ediyoruz ya. Helal olsun bize vallahi. 85 çarpı 2. Ruben Dias. Hadi arkası. Abi bunda Roma ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Bu videonun da kahraman Dybala mı?
İnanılmaz ya. Vallahi var ya. Yani Dybala'nın görevini mi yapalım? Bunu mu istiyorsun? O da bence bir tuzak. Yani çok iyi bir paket. Çok iyi bir oyuncu değil bence. Bundan da 85 aldık. Neyse önemli değil. Zaten 85'leri dediğimiz gibi basacağımız bir yerimiz var. Oraya atmak mantıklı da bu kadar da şanssız olmayalım. 82 çarpıyla 85 çarpı 2'yi yapalım. Yapabilirsek daha doğrusu. Çünkü o kadar Totvi çıkmadı. Ama en azından hemen 82 onlar yapılır da 85 çarpı 2'yi yapar mıyım bilmiyorum. Yani kararsızım. Yaptık bakalım. Yani buradan çıkanlarla yaparım, yoksa yapmam. Çünkü 86 ratingli Totvi var. Yani 85'e vermek istemiyorum açıkçası. 3 tane var. Onlardan bir şey gelirse gelir, gelmezse de yapacak bir şey yok. 3, 2, 1, Robert 82 çarpı 10. Bizi üzdün ama inşallah Totvi vardır arkada. Yani en azından Totvi ver bize 83. Yani video dışı açacağım yoksa. En mantıklısı o gibi. Abi ben niye gidip hiç promo oyuncusu çekemedim? Ben onu anlamadım ya. Çok saçma değil mi? Bak videoda hiç alamadım ha. Çok garip bir şey. Gerçi video dışında da baktığın zaman gene alamadım. Yani Pizarro'yu saymıyorum abi. Yani bir o geldi. Hani 10K'lık oyuncular geldi. Baksana walkout yok abi. Şaka gibi ya. Yani inanılmaz kötü. İnanılmaz. Bu kadar kötü olamaz. Yani rezillik ya. 85 çarpı 2 herhalde yapacağız gibi. Öyle gibi görünüyor. Çünkü bir şey çıkartmak istiyorum. Yani o da muhtemelen 85 çarpı 2'den gelecek gibi. Vazgeçemiyoruz. Vallahi vazgeçemiyoruz. İkisini parayla aldık. 86'yı da bastım, lanet olsun dedim. 3, 2, 1 gönder gelsin artık. Kış jokerleri misin nesin, gel ya. Haftanın takımı walkout. Ama bunun arkasından muhtemelen haftanın takımı, o da kesin. Evet tamam, Wolfsburg'muş. Dedim acaba Pavlidis falan mı? Wolfsburg'da kim var? Kadın var abi. Yeni Totvi'ye de bakmadım. Bir Talisca falan gördüm. Tek birileri var mı bilmiyorum. Hood burada var. Sezonda da geldi. Neyse Totvi'yi aldık en azından. Okeyiz. Bir şey diyemiyorum yani 85 çarpı 2'den Totvi aldığıma sevinmek de istemiyorum ama. NDO Patrick Guijarro herhalde. Arkası da yok ya. Üzer be. Üzer. Üzer.
Youri Tielemans ve 3, 2, 1. Artık bir şey vermeyeceğini biliyorum ama gene de basıyorum. Hadi bakalım gelsin. Sonunda lan. Şunu göreceğime inanamıyorum. Yani çöp bir şey gelse bile gelsin dedik. Arkası da yok ama sonunda aldık. Yani en azından biri gelebiliyormuş ya. Yani şunu bak 86 reytingli belki şu birkaç gün içerisinde 50-60 kere çekmişiz. Abi şu ekranı görmek hani zor olmamalı ya bence. Bak şu ekranı videoda hiç görmedik değil mi? Hani walkoutsız gördük. Walkout'lu görmedik. Çöp çektik ama en azından alalım abi, içimiz rahat etsin. Saçma sapan bir şey. Hani şunu aldığıma sevinmiyorum zaten. Ama şu ekranı görememek saçma. Çok saçma. Beni anlamak isteyenler vardır belki. Anlamayanlar da vardır da. Hani bunu görsen ne olacak diyenler de vardır. Onlar da haklı aslında da. Abi artık yani biraz inada bindi. Baksana gittim yaptım çıktı yani. Biraz yordu bizi ama neyse sağlık olsun. Sağdaki adamlar falan hayal ürünü. Onlar aslında paketlerde yok, yalan. Ama tabii ki diyorum ya, her zaman bunu derim ben. Bugün çıkartamadığın bir oyuncu için üzülme. Yarın daha iyisi muhtemelen oyun veriyor. İlla ki veriyor. Yani bir adama sürekli veriyorsa ona da birkaç ay vermiyor. Daha sonra gene veriyor. Biz de bundan öncekilerde bayağı aldık. Yani o yüzden çok da üzülmemek lazım. Ama tabii ki inşallah bu sene TOTY çekeriz diyoruz. Siz de bu paketlerden ne çıkarttınız yorumla yazın. Bu sezon güzel mi? Alınır mı? Onu da yazın abi. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.